Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Life for Speed'deyiz. Arabayla gezeceğiz. Hem de yeni yılı konuşacağız. Ee, yeni, yeni yıl hakkında görüşlerimi söyleyeceğim size. İyi seyirler diliyorum.
Etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer.
Evet abi, gelelim şimdi asıl olayımıza. Hangi olayımıza? Ee, bu yeni yıl hakkında işte görüşlerimi söyleyeceğim falan filan. Bu arada altımızda da B M W var ha. Mod yaptım sizin için. Ama biraz şey bir mod oldu. Arkasını görüyorsunuz zaten. Neyse ya, ona o kadar şey yapmaya gerek yok yani. Yani delikanlı adamın böyle arabası olur. Anlatabiliyor muyum gençler? Arkadaşlar a ee, dur oğlum, gene çarptık lan. Ben çarpıp duruyorum. Heh, şimdi gelelim konumuza. Ee, veda değil de yani ara videosu yayınladım. Ara vereceğime dair vermiyorum, vazgeçtim. Bundan sonra sürekli M T A Samp çekmeyeceğim. Abi lan bu ne böyle ya? Vurup vurup duruyoruz. Neyse arkadaşlar işte e, ara vereceğime dair e, video yayın, yayınlamıştım bildiğiniz üzere. Bu arabayı bir yöne doğru kırınca hemen drift yapıyor, yamuluyor ya. Biraz yavaş gitmek lazım. Şöyle gidelim sakin sakin. M T A Samp gelmeyecek bundan sonra yoğunlukla. Normalde Outlast çekecektim ama Outlast'ın bir problemi var. Tıklıyorum tıklıyorum hata veriyor. O kadar şey denedim, baktım internetten falan filan. Bulursam onu çekeriz, bir dahakine de o Outlast gelir. Gene M T A Samp gelecek. Ama hani böyle iki videoda bir veya bir videoda bir bundan sonra gelebilir. Hani sürekli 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 her videomuz e, M T A Samp olmayacak. E, mikrofon düştü bu arada konuşurken. Aa yine yamuluyoruz, yine yamuluyoruz lan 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 lan. Neyse abi, yine kurtardım arabayı. Dediğimiz, dediğim gibi, dediğimiz diyordum. Dediğim gibi e, böyle işte. Dur şuradan bir basalım ya. Hop, üçüncü vitesi aldım, bir dakika. Aa, gene yamuluyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dön aslanım, şuradan dön bakayım sen. Devam ki. E, iki bin yirmi bir inşallah yani hepimiz cümlemiz için güzel bir yıl olsun. Sağlıklı, mutlu. Ön, başta sağlık olmak üzere inşallah şu korona olayından kurtuluruz da hayat normale döner. Ee, dediğim gibi işte böyle. Yani oğlum ne konuşayım ki? Neyse. <clears throat> Arkadaşlar işte yani böyle diyeceklerim. Onun dışında e, onun dışında onun dışında arabayı sürelim biraz.
Onun dışında yapacak bir şey yok. Ee, geçen bir de şey söyleyeyim de, geçen bir tane Free Roam tanıtım videosu attım ya, daha doğrusu trailer. O şey e, hani öylesine. Dediğim gibi işte böyle e, saatler kaldı iki bin yirmi bire girmeye. Ben şu an otuz bir Aralık akşam sekizde çekiyorum bu videoyu. Güzel yanladık he. Umarım abi güzel bir yıl olur cümlemiz için dediğim gibi. Şuraya bir girelim, şöyle park edelim. Dediğim gibi abi e, umarım çok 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 güzel bir yıl olur. E, bildiğiniz üzere iki bin yirmi beklentilerimizi hiç karşılayamadı. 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 E, sonra yani böyle ya arkadaşlar. Ha bir de e, şu espriyi yapmadan videoyu kapatmayalım. E, seneye görüşürüz. Bir dahaki videoyu da seneye atarım zaten.
Ne kadar komik.
<laughs> Seneye görüşürüz arkadaşlar.